Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle PUBG çekeceğim. Arkadaşlar ben bugün öğleden sonra kışkırtma videosu çekeceğim, yani çekebilirim. <clears throat> Arkadaşlar abimle Hiranur'a küçük bir oyun oynayacağım. Orada da kışkırtma videosu çekeceğim. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün sizlerle PUBG oynayacağız. Böyle PUBG videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone, like atmayı unutmayın ve bildirim zilini de açın lütfen. Arkadaşlar hiç abonem olmadığı için YouTube'da gözükmüyorum. Şunları da alalım. Tamam. Oo, Royal Pass yükselterek alacakmışız. Arkadaşlar ben PUBG'dan pek anlamam aslında da ben sizin için oynamayı tercih ettim. Aslında ben Mehmet abimle birlikte oynuyorum. Bugün sizlerle vs atacağım. Vallahi yeni çıkan kostümleri beğendim. Bu aradaki patates kızartması benim en sevdiğim yiyecektir. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Sanırım yanlış bir hesaba girdik biz. Neyse arkadaşlar ben bunu oynayayım. Bir dakika envanterden anlarım ben. Neyse tamam arkadaşlar. <clears throat> Bunu oynayalım biz. Geçir bakalım gözlük olarak. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Çantayı tak güzel kardeşim. Vallahi billahi bu daha çok yakışıyor. Hadi gençler. Bugün sizinle bir vs atalım.
Arena. Arkadaşlar vallahi ben en çok bu arenada oynuyorum. Oo, ceket geldi beyler. Ceket geldi. Şimdi evet oyunumuzu oynayacağız. Arkadaşlar böyle canlı videolarım da olacak. Öğleden sonra kışkırtma videosu çekeceğim. Abimle kardeşime küçücük bir oyun oynayacağım. Hazırlıklarım sürüyor. Oo. Neyse gençler, ben dört parmaklıkla oynarım.
Team match, let's go.
Kontroller. Arkadaşlar <clears throat> ben hiç dört parmakla oynayamıyorum. Hem oynamak da istemiyorum. Arkadaşlar vallahi çok zor ya. <clears throat> Elimi ağrıtıyor üstelik. Neyse neyse neyse. Hop hop. Vur vur. Hay aksi gençler ya. Pardon. Arkadaşlar okul olduğu için size böyle tip videolar çok atamıyorum. Kusura bakmayın. Hadi lan hadi hadi. Aha. Sağ olsun arkadaşlarımız oldu. Sağ olsun arkadaşlarımız. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Öl lan öl. Öl lan. Ölmezsen adam değilsin. Ölmezsen adam değilsin. Oley be. Arkadaşlar bir leşimiz oldu. Oley ya. Aa, iki leş yaptım.
Ben o adamı sıkıştıracağım. Sıkıştıracağım. Hop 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 hop. Öl lan öl öl. Tüh ya, biz öldük. Arkadaşlar ben o beni öldüreni öyle ya da böyle bulurum. Ben onu bulurum. İbişlik yapmayın. Tüh ya, o at. Pardon gençler. Arkadaşlar o dürbün öyle kalsaydı ben yapacağımı biliyordum. Dürbün modu. Dokun. Hop git lan, git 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 git. Tüh ya. Gençler öldürüyordum tam ya. Arkadaşlar Zula diye yeni bir şey çıkmış. Su altı arenası diye. Arkadaşlar elinizde ciddi ciddi su tabancası oluyor. Zula çok eğlenceli, bilgisayarda oynanıyor genelde. Öl lan. Lan nasıl ölmez o? Ölürsün lan sen. Ölürsün. Anam anam. Hadi öl lan. Ben öldüreceğim onu.
You're about to win.
5 leş kaldı. 5 leş kaldı. Biz öldüreceğiz. Hay aksi. Samet Süngür 27 son darbeyi vurdu. Ne? Tüh be. O adamın 19 leşi var. 7 tane ölüm 7'si. Asist 3. Arkadaşlar vallahi kendimi çok kötü hissettim ya. Bir bana bakın, bir de şu İsmail'e bakın. Ben de 2 leş, ölüm 0.4, asist 2.
Arkadaşlar böyle tip videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın lütfen. Arkadaşlar bildirim zilini %100 açın ki videolarımdan daha iyi haberdar olun. Arkadaşlar vallahi hiç abonem olmadığı için YouTube'da aranamıyorum. Arkadaşlar sanırım artık o eğlence tayfası işi geçti. Ben adımı Samet Karabuş diye değiştirdim. Arkadaşlar bir şov haber daha oldu. Neydi onun adı? Başka Samet Karabuşlar da varmış. Ya kafayı yiyeceğim ya. Yapılacak bir şey kalmadı sanırım. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yeniden böyle vs, Erangel, hatta daha zor Livik maçlarını oynamamı istiyorsanız bana like, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Arkadaşlar kışkırtma videosunu öğleden sonra çekeceğim. Yani 4-5 gibi çekeceğim. O yüzden bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça